Merhaba, ben Büyükçekmece Belediyesi Halk Akademisi eğitmeni Kezban Çetin. Büyükçekmece Belediyesi'nde kurs merkezinde saç bakımı ve yapımı derslerine giriyorum. Aynı zamanda el ayak bakımı eğitmeniyim ve tırnak süsleme eğitmenliği yapıyorum. Öğrenci kursu bitirdikten sonra Milli Eğitim onaylı 717 saatlik sertifika alıyorlar. Bir yerde çalışmak isterse yardımcı olup staj şeklinde bir yerlere de yerleştirebiliyoruz. Eğitimi tamamlıyoruz.
Sıfırdan geldim ve şu anda yapabileceğim şeylerin sayısı birçok oldu. İleride kendi dükkanımı açmak istiyorum. Buradan aldığım belgelerle de inşallah açacağım. Tekrar tekrar öğretmenime, başkanımıza teşekkür ederim.
Merhaba, ben kendim inşaat teknikeriyim. Kendime bir şeyler katabilmek için BMK'nın kursuna katılmak istedim. Manikür pedikür eğitimi aldım. 249 saatlik ve şu an kendim evden komşularıma yaparak kendi paramı kazanıyorum. Tüm herkese öneriyorum. Belediye başkanımıza, hocamıza çok teşekkür ederim.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.